Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Opel Vectra aracımızdayız.
Got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night.
Yanımızda Adem abi var. Hoş geldin abim videomuza.
Hoş bulduk Metin.
Şimdi abi ufaktan ufaktan gidelim istersen. Bir tanıtalım aracımızı.
Önce şu gözlüklerimi sileyim.
Tabii ki abim. Arkadaşlar zaten aracın dışını çektim.
Arabamız arkadaşlar ee, neydi Metin?
Evet, dinliyoruz Adem abi.
doksan altı model Opel Vectra B kasa.
Evet.
Ee, iki bin motor. Bir araba.
Güçlü motor ya.
Yok be, ne gücü.
iki bin motor aslında o senelerde fena değil.
Hangi senelerde? doksan altı yılında.
doksan altı. Evet.
Evet, dönemine göre iyi bir araba.
Aynen. Şimdi zaten arkadaşlar şöyle ufak çıtır bir gidişini gösteririz burada size aracın. Gayet güzel yürüyor arkadaşlar araç.
Arkadaşlar gördüğünüz aracın gayet yürüyüşünü. Adem abi başka ne var aracında ekstra olarak?
Ekstra olarak ee, sen varsın mesela. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. <laughs> Bu özellik olarak değil mi?
Evet, yani e, ekstra olarak araçta dört teker opsiyonel, direksiyon vermişler filan. Ha, doksan altı model A B S var, hava yastığı var, klima var.
Bence gayet. Evet bak bunlar önemli abi. A B S hava yastığı.
E, şu traction kontrol var, çekiş kontrol sistemi.
Evet zaten arkadaşlar görüyorsunuz T Z yazıyor.
Evet.
Tüp var sanırım bir de araçta.
Araç tüplü tabii, e, çünkü benzin çok pahalı. Benzin pahalı olduğu için tüp sökmeyi var.
<laughs> İster istemez mecbur Türkiye standartları tüp gerekiyor.
Evet.
Abi yakıtı nasıl bu aracın?
Yakıtı elli kuruş bandında bir yakıtı var yani şehir içi kullanımda.
elli kuruş yani normal bir şey aslında.
E yani, yani, yani
Bu araca baktığımızda. Arkadaşlar araç gayet şık. Bundan da bahsedeyim size yani. Kozmetik olarak bazı içeride boya kusurları var ama evet zaten şöyle gözüküyor mu?
üç yüz doksan binde.
Evet gözüküyor. üç yüz doksan bin arkadaşlar. Çok iyi de bir kilometresi var. Şimdi arkadaşlar tekrar bir sahil yolu tarafına dönüyoruz. Hatta şurada yine bir çıtır gazlar ışık yandığı zaman. Çünkü araç gayet bence performanslı. sıfır yüzü kaç saniye vardır abi sence?
Bilmiyorum ki.
Bir on iki saniye civarı vardır.
on on iki saniye falan var.
O da yani L P G'deyiz arkadaşlar. Gayet evet.
Ağır, ağır bir araba ya, o yüzden.
Ama yol tutuşu falan abi mutlusun değil mi ondan?
Yol tutuşu iyi, evet.
Yol tutuşu. Çünkü demiştin zaten e, müsait bir yolda iki yüz civarını gördüğünü.
iki yüz görüyor ha. Düz, düz, güzel yollarda, uzun e, düzlüklü yollarda iki yüz görebiliyoruz.
Evet yani.
Şimdi arkadaşlar yine ufak bir şöyle Adem abi çıtır bir gazlasın bize. Böyle bir de zorlamadan aynen şu anda.
Bakın Audi'yi de geçtik. Tabii basmayınca. <laughs> Direkt yüz arkadaşlar. Öyle çok da zorlamadan hatta. Araç beş ileri. Bir geri zaten.
İki geri olan arabalar var mı?
Var kamyonlar, tırlar.
Ha.
<laughs> Sunroof yok arkadaşlar araçta.
<laughs>
Bunların sunroofları da var değil mi abi?
Sunrooflu, deri koltuklu olanları da var. Evet.
Yani arkadaşlar onlar bayağı para ediyor şu anda. Bu arabanın da piyasası aşağı yukarı ne kadar abi?
otuz beş civarı.
otuz otuz beş bandında ilerliyor. Tabi her geçen gün artabilir, düşebilir arkadaşlar. Şu anda piyasa ne olacak belli değil. Herkes artacak diyor ama sıfır araçlar çıkmaya başlarsa düşebilir. Bunu bize önümüzdeki günler gösterecek. Neler olacağını bu pandemi sürecinde biliyorsunuz. Arkadaşlar buradan da sosyal mesajımızı verelim. Maske takın lütfen. Biz de takıyoruz, siz de takın. Bu beladan, bu musibetten, bu hastalıktan kurtulalım inşallah. Böyle arkadaşlar size tavsiye ediyoruz maske takmayı. Araçta klima var değil mi abi? Gördüğüm kadarıyla.
Var abi.
Aynen. Klima aktif faal şekilde çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Onda da sıkıntı yok arkadaşlar. Aracın arkasında arkadaşlar kol dayaması da var. Şurada montlarımız da var ayrıca. Şu arka taraf panzot çok geniş. Ben de bunu anlamadım ama geniş bırakmışlar. Arka sürgülü.
Ve bir aksesuar koymuşlar burada, bir kol Metin, inanabiliyor musun? Ne tarafa dö Aynen ne tarafa döneceğimizi gösteriyor.
Sinyal verebiliyor değil mi?
Bu yandan aynen buradan sinyal e, kullanımını da özendirelim.
Bazı insanlar bilmiyor. <laughs> Aynen aynen sinyal arkadaşlar verin.
Sosyal mesajlar verelim.
Ama aracı gayet güzel temizledik. Arkadaşlar bu arada temizlik videosunu da kanala bıraktım.
Evet.
Oradan da izleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Arkadaşlar böyle bir tanıtmak istedim size Opel Vectra'yı. doksan altı kasasını. Gayet şık bir araba. Şu ayna yapısı çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle bir önden görüntüsü abi. Bilmiyorum senin de hoşuna gidiyor mu da.
Ayna dizaynı değil mi? Evet.
Evet şöyle uzun tutmuşlar mesela.
O, o konuda şey, belki de başka bir örneği var mı bilmiyorum ya, hiç rastlamadım.
Ben de görmedim ama çok çok şık duruyor arkadaşlar.
Ama galiba kendilerinin çok hoşuna gitmemiş ki ileriki yıllarda yani devam ettirmemişler.
Devam ettirmemişler.
Halbuki gayet e, güzel bir dizayn tasarım.
Keş, keşke ettirseler. Biraz küçük kalmış. Ama rüzgar sesini bu da önlüyor. Çok da rüzgar sesi olmuyor araçta. Bu arada şurada yanan ışıklar biri airbag ışığı.
E, olabilir. Öbürü de benzin ışığı.
Evet o zaten normal alıştığımız şey. <laughs> Benzin ışığı.
Benzin ışığı.
Yanmayan bir araba herhalde yoktur ya.
E, evet evet.
<laughs>
Gidelim biraz benzin alalım, söndürelim.
Sıkıntı yok abi. Arkadaşlar bu arada bir videomuz daha vardı. Adem abiyle Honda videosu, onu da kanalda bulabilirsiniz. Eski yağ diye. Şimdi buradan bir tüpleyelim aracımızın. Karnını doyuralım. Hemen gelelim. Arkadaşlar şimdi geldik, tüpümüzü alıyoruz. Böyle de videoyu bitirmek istedim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.